بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور اللهم senin sayende sabahladık senin sayende akşamladık senin sayende yaşayacağız سنين سعياًدة نُمُرُّ سنين حُزُورُنا تُمُرُّ إسبحنا وإسبح المُلْكُ لله والحمدُ لله ولا إله إلا الله وحده لا شريك له لهُ المُلْكُ ولهُ الحَمْدُ وهو على كل شيء قَديرُ رَبِّ ربي أَسْأَلُك خَيْرَ مَا فِي هَذَا الْيَوْمِ وَخَيْرَ مَا بَعْدَهُ وَأَعُوذُ بِكَ مِن شَرِّ هَذَا الْيَوْمِ ve şerri ma ba'dahu rabbi e'uzu bika min el keseli ve su'il kibri rabbi e'uzu bika min azabin fin nâr ve azabin fil kubur sabahladık mülk de Allah'ın olarak sabahladık hamd Allah'adır bir olan Allah'tan başka ilah yoktur onun ortağı yoktur mülk onundur hamd onadır o her şeye kadirdir Rabbim senden bugünün hayrını ve bugünden sonranın hayrını dilerim bugünün şerrinden ve bugünden sonrasının şerrinden sana sığınırım Rabbim tembellikten ve yaşlılığın kötülüklerinden sana sığınırım Rabbim cehennem abından ve kabir azabından da sana sığınırım اللهم فاطر السماوات والارض عالم الغيب والشهادة رب كل شيء ومليكه ومالكه, ومالكه أشهد ان لا اله الا انت أعوذ بك من شر نفسي ومن شر الشيطان وشركه وأن أقترف على نفسي او أجره الى مسلم. görüneni ve görünmeyeni bilen her şeyin Rabbi, hükümranı ve sahibi Allah'ım. Senden başka ilah olmadığına şahitlik ediyorum. Nefsimin şerrinden, şeytanın şerrinden ve şirke düşürmesinden sana sığınıyorum. Nefs Bismillahillezî la yadurru ma'asmihi şey'un fil ardi ve lâ fissemâ ve huves Onun ismi yanında yerde ve gökte hiçbir şeyin zarar vermeyeceği Allah'ın adıyla, O her şeyi işiten ve her şeyi bilendir. Radîtu billâhi rabben ve bil islâmi dînen ve bi Muhammedin nebiyyen kâne hakkan alallâhi en yurdiyehû. Rab olarak Allah'a, din olarak İslam'a ve peygamber olarak Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'den razıyım. Allahümme inni esbehtu uşhiduke ve uşhidu hamelete arşike ve melâiketike ve cemî'a halkike enneke ente la ilâhe illa ente ve enne Muhammeden an abduke ve rasuluk. Allah'ım ben seni arşını taşıyanları meleklerini ve bütün yarattıklarını şahit tutarak sabahladım. Sen kendinden başka ilah olmayan Allah'sın. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kulun ve rasulündür. Allahumma ma esbaha bi min ni'metin ev bi ahadin min halqika fe minke vahdaka la şerike lekel hamdu ve leke şükrü. Allah'ım benim yahut kullarından biri yanında Sabaha çıkan herhangi bir nimet Sadece sendendir Ortağın yoktur Hamd sanadır Şükür sanadır Allahümme inni eselükel afiyete Fid dünya vel ahirati Allahümme inni eselükel afve vel afiyete fi dini ve dünyaya ve ehli ve mali Allahümme estur avrati ve amin rau'ati Allahumah hafizni min bayni yadayya wa min halfi wa an yamini wa an shimali wa min farqi wa a'uzu bi azametika an ughtala min tahti Allahum senden dünya ve ahirette afiyet isterim dinim dünyam ailem ve malım hakkında af ve afiyet isterim Allahum ayıplarımı gizle korkularımdan emin kıl Allah'ım. Beni önümden, arkamdan, sağımdan, solumdan, üstümden koru. Altımdaki yerin çökmesinden senin azametine sığınırım. Esbehna ve esbehal mulku lillahi rabbil alemin. Allahümme inni es'eluke hayra hazel yevm ve fethahu ve nasarahu ve nurahu ve bereketehu ve, ve hidayetehu ve a'uz bi kemin şerri ma Biz sabahladık. Mülk de alemlerin Rabbi olan Allah'a ait olarak sabaha erişti. Allah'ım senden bugünün hayrını, fethini, yardımını, nurunu, bereketini ve hidayetini isterim. Bugünün ve sonrasının şerrinden sana sığınırım. Sübhanallah. Subhanallahi ve bihamdihi ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Ma sha Allahu kana ve ma lem yasha lem yekun. A'lemu enna Allah ala kulli şeyin kadir ve enna Allah kad ahata bi kulli şeyin ilma. Allah'ı hamdıyla tesbih ederim. Güç ve kuvvet, şanı yüce, ulu olan Allah'a mahsustur. Allah'ın dilediği gibi olur, dilemediği olmaz. Biliyorum ki Allah her şeye kadirdir. Allah her şeyi ilmiyle kuşatmıştır. Allahümme inni e'uzu bika minel hemmi vel hazeni ve e'uzu bika minel aczi vel keseli ve e'uzu bika minel cübni ve e'uzu bika min galabeti ve qahrir ricali Allah'ım endişe ve hüzünden sana sığınırım. Acizlikten ve tembellikten sana sığınırım. Korkaklıktan ve cimrilikten yine sana sığınırım. Borca batmaktan ve insanların bana galebe çalmalarından da sana sığınırım. Ya Rabbel Alemin, bugün içinde bize hayırlar ve bereketler ihsan eyle. Yaptığımız duaları dergah hizmetinde kabul ve makbul eyle. Duamıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin her türlü hayırlı isteklerini, her türlü hayırlı isteklerini kendilerine ihsan eyle, hastalarımıza şifaları ihsan eyle, borçlularımıza kolay edalar ihsan eyle, bizi rızandan ayırma, dualarımızı dergah hizmetinde kabul ve makbul eyle. Amin. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten. وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب آمين وسلام على المرسلين والحمد لله